Bırakabilirsin nokta org. Yeşilay.
Hayır arkadaşlar, sigara kullanmıyorum. Kullanmanızı dahi önermiyorum. Bana göre sigara kullanmak dünyadaki en aptalca şeylerden bir tanesidir.
Adamsın Quaresma.
Kendini zehirliyorsun. Para verip insan kendini niye zehirler ki? Abi bu çok saçma ya. Arkadaşlar bugün otelci simülatör müydü? Ne hattı ne bileyim anasını satayım. Onun e, yeni serisine başlıyoruz. Yani yeni serisi derken e,
Anladınız siz ne demek istediğimi.
videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Allah belanı vermesin. Ne yaptın sen buraya ya? Siparişin geliyor. Yumurtam bitmiş. Araçta vardı, araçta vardı. Benim araç neredeydi peki? Sen şaka yapıyorsun.
Amin.
Hayat memat meselesi. Çekil yoldan. Çekil çekil. Acil. <laughs> Acil acil acil. Acil gitmem lazım. Selamünaleyküm dayı. Ee, yumurtan var mı yumurtan? Eyvallah. Araç nerede?
Para nerede?
Müşteri hoş geldi. Müşteri hoş geldin de Allah cezanı vermesin. Abi yetiştim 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 yetiştim. Ee, buyurun.
Bugün için boş odam var mı acaba?
Maalesef e, yerimiz kalmamış.
Tüh ya.
Üzgünüm, çok üzgünüm. Ya beyefendi geliyorsunuz da yerim yok. İki kişi kalıyor koskoca otelde. Ben ne yapabilirim? Kim istedi la bunu? Ha şu gerizekalı istedi. Koş koş koş. Duman üstünde, duman üstünde.
Aç lan kapıyı!
Aç lan kapıyı.
Teşekkür ederim dostum, çok naziksin.
Eyvallah bebeğim. Gay değilim bu arada. iki yüz bir kirli. Ay ben mi temizleyeyim yani? Of. Bir süpürmem lazım burayı kanka. Allah cezasını vermesin. Her yeri pisletmiş ya. İyi sıçmış lan buraya bu.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Lan çıkmıyor. Nasıl bir leke, nasıl bir pisliksin sen ya. Kardeşim ben hepsine tek tek bakamam. Benim de bir sınırım var. Allah aşkına şuranın haline bak. Yemiş içmiş defolup gitmiş ya. Allah'ın yok mu ya senin? Allah'ın yok mu? Vallahi çamaşırıydı, o suydu, bu suydu. Zerre umurumda değil. Allah seni kahretmesin.
Bugün için şaka mı yapıyorsunuz?
Lan başlarım senin şakana ha. Sabahtan beri iflah kurdu burada, bir de benimle dalga geçiyor. Proje meselesine.
Ya senin de valizine de başlayacağım ha. Alıp götürmüyorlar, daha iyi taşıttırıyorlar. Ha bu lavuğun çamaşırı vardı. Ver bakayım. Pis mikrop. Onu da biz yıkıyoruz. Çamaşırı da biz yıkıyoruz. Aç lan kapıyı. Ulan sana yapmadığım hizmeti başka müşterime yapmadım ha. Bak çıktı her yeri de pisletti. Allah cezanı. Lan! Lan gerizekalı. Odayı yaktı gerizekalı. Ulan bu bunu yatağın parası, koltuğun işte parasını kim verecek?
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Yetişemiyorum kanka, yetişemiyorum. Oraya buraya gidiyorum. Her yeri mikrop yapıyor pis mikroplar ya. Ya müşteri gelsin, benim yerim yok ki müşteriye yer vereyim. Yerim olsa verirdim müşteriye. Ee, siz açık açık konuşuyor mu?
Öğleden sonrası için boş.
Yok.
Tüh ya.
Yok git. Sen de defol gider misin Madeci?
Bugün için boş bir odan olup, adamım gerçekten boş bir oda yok mu?
Gider misin Madeci?
Öğleden sonra kalabileceğim boş...
Benimle muhatap kurma. Yok git hadi.
Tüh ya.
Defol git hadi. Böyle konuşacaksın bunlar. Bunlar bundan anlıyor. Bunlar bundan anlıyor. Ucundan biraz kıtladım ama. Siparişiniz geldi. Ucundan biraz kıtladım ama sıkıntı olmaz sizin için değil mi? Promosyonunu yedim.
Teşekkür ederim dostum, çok naziksin.
Eyvallah eyvallah. O senin nazikliğin. Ablacım gel konuşalım.
Bu gece konaklamak için bir... Çok üzüldüm ya, gerçekten boş odanız yok mu?
Gider misin? Yok maalesef. Ben zaten iki odayla baş edemiyorum. Bir de size uğraşamam yani. Aa, artık açılı açılı. Vurdum gitti bile abi. Bu ne? yüzde on indirim alırım. Yemek daha hızlı pişiyor. Alırım. Aldım gitti bile. Güzel güzel. Ee, ablacım
Öğleden sonra için boş odam var mı?
hoş geldiniz. Kesinlikle bizim otelimiz en iyi sınıftan oluşan bir oteldir. beş yıldızı henüz alamadık. Olabilir yani. Boş odamız var. Ben ne konuştuğumu bilmiyorum. Maalesef az önce odamız gitti.
Yakışıklı bugün için boş odam var mı acaba?
Hani senin bana yakışıklı demen gerçekçi olmadı. <laughs> Gerçekçi değil. Benim odam falan yok. Gider misiniz?
Ne demek boş odam yok?
Az önce yakışıklı makışıklı diyordun. Ne oldu? He?
Öğleden sonra için boş odam var mı? Ne demek boş odam yok?
Maalesef yok. Ya bugün kadınlar günü mü?
Yakışıklı bugün için boş odam var mı?
Ne oluyor ya? Kimin e, kirli eşyası var reis? Allah belanı vermesin. Tamam bu oda boş. Şu arkadaşın çamaşırlarını alalım hızlıca. Aç kapıyı gardiyan. Ulan senin gibi bir ha... İtti lan beni.
Ablacım, abicim. Ben bir oda daha açayım en iyisi ya. Bunlar çünkü uslu durmayacaklar. Abi şu an içim rahatladı ya. Geçen videoda söylemiştim. Şunu bir düzeltin demiştim. Abi ne güzel bak, rahat rahat. Yemek siparişi ne istiyorsun? Bu ne oğlum? Waffle. Tamam. Götürüp verelim şunu. Al waffle'ını. Al. Ablacım dur vereyim sana şunu. Ya diğer türlü almıyorsun. Yüzüne fırlattığımda da utanmıyorsun.
Teşekkürler yakışıklı.
Ya kapat hadi kapat. Ee, ablacım, halacım, ablacım. Neyse e, gider misin?
Öğleden sonrası için boş bir oda var mı? Vay canına, hiç oda yok.
Gider misin? Evet yok. Oha nasıl olabilir? Oysa benim otelim beş yıldızlı lüks. Neyse bir şey demek istemiyorum. Bu ne oğlum? Bunun burada ne işi var? Pirzola yiyecek beyefendi. Anasının evinde de pirzola yiyordu. Ya başlarım müşterisine şimdi ha. Kaç liralık masraf açtınız başıma. Hadi güle güle. Az bekleyin. Çıkıyorum. Seni kovmam gerekecek maalesef.
Bugün için boş bir odan var mı acaba? Adamım gerçekten boş bir odan yok mu?
Öğleden şaka mı yapıyorsun adamım?
Öğleden sonrası için tüh ya.
Oğlum bodyci senin ikinci gelişin bak.
Öğleden sonra kalabileceğim bir odam var mı?
Lan yok.
Vay canına, boş yer yok.
İkidir geliyor o da soruyor ya sapık. Ya bunu yapman için insan evladı olmaman gerekiyor ve ben biliyorum. Burada bir hanımefendi kalıyordu ya. Bu nedir ya arkadaş ya? Odada yangın çık. Allah kahretsin hemen yakıyorlar ya. Abla çıkarken utanmadın mı? Bak yine koltuğu yaktı. Buraya gelen herkes bu koltukları yakıyor. Dertleri var galiba. Utanmadan gidiyor ya. Bak bastı gidiyor. Lan bu nasıl bir iştir arkadaş? Arkadaşlar uzun çalışmalar sonucunda iki yüz üç nolu odayı da bitirdim. Hazırsanız size göstereyim. üç, iki, bir, tak. Nasıl?
Oğlum bu ne lan amına?
Banyomuz böyle abi. Yine aynı standart. Odamız şöyle. <clears throat> Ya ş- <clears throat> Ölüyor. Ya şuraya bir L koltuk akar dedim. Bakın burada ne var? Ya. Artık bu odada televizyon var abi. Evet. Gençleştik resmen. Ya o da kısacası böyle abi. Aydınlatması falan var. Güzel oldu oldu. Ama diğerlerinden pahalı oldu. Çünkü neden? Televizyon var abi. Ve yaklaşıyorum. Tada!
Sen çocuksun galiba. Çocuk işçi galiba. Anlamadım. Çalışanımız bu. Evet. Peki işi ne diye soracak olursanız işi de şu.
Bu gece uyumak için bir
Evet hanımefendi. Şöyle size en pahalı odamızı kilitledim. Gitti bile. İşi bu abi. <laughs> Bu valiz aldı götürüyor. Başka işi yok. Bu. Neyse arkadaşlar, bunun bu kadar. Eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.